İçin hayatında ben tasarımcı olabilirim. Ama bir dizide oynamayabilirim ama tek kişilik bir oyunda oynayabilirim. Müzikal yapabilirim.
Müthiş renk verirsiniz. E, bu arada bilinmeyeniniz, e, başka bilinmeyeniniz var. E, iki evlilik yapmışsınız.
Neyi? Evet, evet.
İki evlilik yaptınız. Şimdi bu yönünüz çok bilinmiyor.
Ben e, hayatımda hayatımda e, hayatıma gay olarak, yani gayliğimi e, fark ettiğim zaman, sonra rahmetli babam çok şeker bir adamdı.
Neden başladı, neden bitti mesela? Ben merak ediyorum.
Bu bedenin içinde yaşamam gerektiğini bana e, çok iyi anlattı. Yani evet böyle, fakat bu bedenin içinde yaşayacaksın. E, ben de hayata başlarken e, işte nişanlandım. İlk cinsel deneyimim kadınlarla oldu. Sonra evlendim çocuk içinde. Çünkü çocuk çok istemiştim. Ama e, benim e, baba tarafım maalesef beş yüz sene aile arası evlenmiş. Ve bu aile arası evlilikten dolayı annem Selanikli değil ama e, demir bağlamam yok. Akdeniz anemisi gibi hala her sene demir iğneleri oluyorum. Bir de çocuğum otuz beş yaşına kadar tedavi oldum. Belki bu dönemde genç yirmi yaşında olsaydım bugün biliyorsunuz çok çocuk yapabilme şansları var.
Gelişti.
Olmadı ama sonra anladım ki inandığım, benim inancıma göre ki olan Allah'ım zaten istememiş. Çünkü o kadar çok çocuğum var ki. Kardeşlerimin çocukları benim çocuklarım. Talebelerim benim çocuklarım. Ee, yirmi yıla yakından beri olan bir kızım var. Benle beraber yaşayan, hakikaten öz evladım kadar sevdiğim bir kızım var.
Allah bağışlasın.
Benden olsaydı bir de çok garibime gider hep Oya. Benim Oya'm, herkes de tanır etrafımda onu. Ee, anneme rahmetliye bu kadar acaba torunu olarak bekli benzeyebilir miydi huyu suyu? Ee, şimdi şu anda üç tane torunum var. Bir tanesi ablamın torunu, bir tanesi erkek kardeşimin torunu, bir de Bekir'in bir çocuğu oldu. O da bana dede diyor. Ve üç tane dede diyen, dede demiyor, bir tanesi Cemil'cim diyor, en büyüğü, o benim arkadaşımdır diyor. Ablamın torunu. Ee, ama mesela Bekir'inki dedem diye böyle kucağıma atlayıp dedem diye dün onunla yıkandım beraber banyoda. Hayatımda e, sizden olması gerekmiyor bir çocuğun.
Evet.
Hakikaten biyolojik sizin olması gerekmiyor ama çok tatmin oldum. Şimdi torun zevkini tadıyorum. O da başka bir keyifmiş. Torun zevki.
Evlilik peki? Evlilik tekrar düşünüyor musunuz?
Evlilik hayır düşünmem.
Çapkın mısınız?
Çapkın mıyım?
<laughs> Çok mu net sordum ya?
Cilveliyim. Cilveliyim.
Cilveliyim.
Yani şöyle bir şey söyleyeyim. Ee, kadın olsaydım tek evlilik yapardım ama cilveden vazgeçemezdim.
Metres olurdum.
Yani kasaba bile gittiğimde et alırken elimde olmadan yani bakıyorum cilveleniyorum yani.
Fena.
Şey doğru mu? Sizinle ilgili benim e, usumda bir şey kalmış. Kadın olsaydım metres olurdum.
Kadın olsaydım evet, çünkü son kararım o. Yani senelerce bir erkeğin eşi olmak çok hoş geldi bana.
Ama aldığım tecrübelerden sonra baktım ki metres olmak daha hoşmuş. Çünkü neden dolayı? Çünkü metres olduğunda kıymetli oluyorsunuz. Kadın olduğunda malı gibi görüyor sizi erkek. Ve bir süre sonra siz çamaşır yıkayan, çocuk büyüten bir hale geliyorsunuz.
Hı hı.
Yani metres olduğunuzda haftada bir iki görüyor belki sizi ama hiç olmazsa temizlenip paklanıp geliyor.
Ama gözünü seveyim, çeliştiniz şimdi. Kadın hareketinde metresi başka bir yere koyalım.
Ya da kötüye de örnek olmamak lazım yani.
Aman aman aman.
Hayır yani, hayır bakın ay metres dediğiniz zaman <laughs> metres zaten isteseniz de istemeseniz de çok hoş bir laf söyledi geçen gün birisi.
Size yakışırdı belki ama.
Hani bizde İslam'da dört evlilik var biliyorsunuz. Ee, hatta Hürrem'de de Muhteşem Yüzyıl'da da geçiyor. Ee, e, bu işte Venedikli düşes geliyor, diyor ki siz dört kadın mı alıyorsunuz diyor. E, peki diyor sizin erkek kardeşiniz babamın e, Konstantinopolis İstanbul'dan olma karısından diyor. E siz de diyor bunu diyor, yani evlilik dışı çocuğu diyor. E siz de bunu yapıyorsunuz diyor. Zaten maşallah erkeklerin tek eşli olduğunu iddia edemeyiz. Yani kaç tane erkek tek eşli acaba? Yani onun için de bir şekilde hayatlarına birileri giriyor. Ama ben bunu çok önemli bulmuyorum. Yani kadın olsaydım bu yüzden koca boşar mıydım? Hayır, boşamazdım. Çünkü önemli olan bence bir erkeğin limanı olabilmek.
Hmm.
Eğer siz doğru bir limansanız, yani bu kelime çok önemli benim için.
Hı hı.
Çünkü liman şöyle bir şey olmalı. Ee, ihtiyacını giderecek, suyunu, elektriğini, her şeyini vereceksiniz yanaştığında. Aynı zamanda o liman indiğinde sizi çok eğlendirecek. Aynı zamanda sizin geminizin bakımını da yapabilecek.
Size hiç katılmıyorum. Niye katılmıyorum biliyor musunuz?
Sizi fırtınadan da koruyacak.
Kadın da erkek kadar eşittir. Kadın da erkek kadar aldatır. Kadın da erkek kadar güçlü olmalı.
Yalnız kadının bir tarafı
Gerektiğinde
Kadın da bir liman
var.
hayır.
olmalı canım. Yani niye
Gerektiğinde
Yalnız kadının bir tarafı var.
itiraz edelim ki buna?
gerektiğinde erkek de bir kadına liman gibi sıkılabilmeli, yaklaşabilmeli.
Kadının. Hayır, bir tek bir şey var. Yalnız bir tek bir şey var. Ee, işte zaten onu söylüyorum. Er, hayır.
Bu çünkü sığınmacı mantıkla kadınlarımız zaten şiddet görüyor, dayak yiyor.
Hayır.
Aman erkeğim olsun,
Yok yok ama zaten
Bakın.
aman bana
söylediği şey o. Yani her
Hayır,
sahip çıksın.
iki cinse birden.
söylediğim o erkek kadına liman gibi sığınabilir ve hizmet verebilir.
Ha, anladım.
Fakat onu söylüyorum zaten, kadının değil.
Müthiş bir şey oldu. Hatta marina bile olabilir. Yani limanı boş ver.
Yalnız, hayır,
Evet.
Marina yaparız entegre.
marinada yapılabilir. Kaç tekne koyarsın içine.
<laughs> Evet, marina yapılamazmış, özür dilerim.
Ee, fakat kadının şöyle bir tarafı var. Kadının şöyle bir tarafı var. Ben kadının aldatması olduğunu sanmıyorum. Çünkü kadın hayatında bir erkek varken eğer hakikaten başka bir erkekle beraber oluyorsa öbür erkek onun için bitmiştir.
Ama hayır, erkekler için aldatmayı doğal sayarsak, doğal
Erkek için o değil. Hayır, doğal saymıyorum.
Ceyda aldattı mı hiç?
sayarsak kadın için de doğal olan olmalı.
Hayır, aldatma zaten kelimesi çok farklı.
Balya bir saniye pardon izninizle.
Bakın el, al,
Cemil Bey, ben şuna inanıyorum. Her on erkekten dokuz tanesi aldatıyor.
Çok düşündün. Ama bir dakika Ceyda'ya bir şey söyle. Bir dakika, alo bir dakika alo.
hayır aldatma ki
Yalçın abi bak programına bağlanırım hakikaten şey yaparım. Bir soruları bir soralım.
<laughs> Buyurun.
Aldattı mı Ceyda?
Yani neye göre? <laughs>
Hayır. Efendim şöyle, kerteriz olarak şeyi alıyoruz, ne
Çok çeşidi vardır bunun kadınlarda.
Ya.
bileyim Galata Kulesi'ni alıyoruz ona göre.
He?
Mesela ne bileyim.
Kadınlara göre bunun çok çeşidi vardır. Çok şeytandır kadınlar çünkü.
Maşallah sen bildiğin rolüne kaptırmış gidiyorsun ya.
Tabii Ceren konuşuyor.
Ceren konuşuyor peki.
<laughs>
Yani bir de aldatmak dediğiniz şey ne ki? Yani eğer cinsellikse,
Evet.
Ne ki? Buyurun.
yani mesela cinsellikse aldatmak, aya onu sokaktaki bütün canlılar da yapıyor. Yani ben şunu, şu, şu da benim için çok büyük bir aldatmak. Yani aldatmak yalan söylemek.
Evet.
Aldatmak karşındakini aptal yerine koymak. Yoksa öbürkü yani affedersiniz e, yatmasa bile e, gözüyle oturduğu yerde bin tane iş yapıyor.
Cem Bey, çevremdeki çoğu erkek gidiyorlar, bir yerlerde bir işler beceriyorlar, sonra çaktırmadan gelip karılarının koynuna giriyorlar.
Mutsuz ediyorum.
Maalesef gerçek bu. Ee, kendi yani Allah kandıramazlar da kendi kendine kaldıklarında
Ama akıllı kadın onu çok güzel kullanmayı biliyor.
Tabii canım.
kullanmak değil. Doğru olan
Hayır, akıllı kadın ne yapıyor biliyor musunuz? Mesela ben artık kırk senedir kadınlarla çalıştığım için <laughs> ne yapıyor kadınlar? Ee, çünkü hisseder. Ne kadar akıllı bir erkek olsa kadın onu
E, e, elbette.
hissetmemesi
Tabii ki,
hissediyor.
imkansız.
tabii ki, tabii ki.
Onu ondan intikam alarak işte maalesef maddi bedellerle ödetiyor. Bir de bir hikaye var, çok hoşuma gidiyor kadınlar hakkında, onu ben çok severim. Şimdi bir masada adamla kadın oturuyorlarmış.
<laughs> Çok güzel bir
Çok güzel bir kadın geçmiş. Adam da zengin. Kadın da, kadın merhaba demiş, adam da merhaba demiş. Ee, demiş ki kadın, kim bu kadın demiş. Ee, ortağımın metresi demiş. Derken biraz sonra çok güzel bir kadın geçmiş. Gene merhaba demiş. O da merhaba demiş. Bu kadın kim? Bu da benim metresim deyince kadın, seni boşuyorum demiş. <laughs> Boşuyorum deyince adam hiç bozmamış. Demiş ki, tabii boşayabilirsin. Ee, evin anahtarını, arabanın anahtarını, yatın anahtarını, vize kartlarını hepsini masaya bırak boşayı deyince kadın dönmüş. Ah kocacığım demiş, bizim metresimiz koca ortağının metresinin bin kat daha güzeli demiş.
<laughs> Çok keyifli. Peki şöyle
Şimdi hayat böyle de bir maalesef gerçeklerin
Gerçek. Gençleri daha iyi. Bu
bunu,
üzerinde.
hafta içinde çok ünlü sosyetik bir çift biliyorsunuz yakalandılar.
bunun üzerine
Ne dediler? E biz de küçük aldatmalar normaldir dediler. Eğer doğruysa dedilerse yani.
evet, aldatmanın küçüğü büyüğü bilmiyorum ama aforizmamız var. Günün aforizması gelsin arkadaşlar.
Öyle dediler ama.
Bugün e, aforizma olarak ne seçtik acaba? Bakalım bir. Kimseye nasihat istemez. Yalnızca onaylanmak ister demiş John Steinbeck. E, bu günün aforizmasıydı. Teşekkür ediyoruz.
Evet.
Değil mi? Yani kimse kimse nasihat istemez. Yani ben ben kendi adıma hep onaylanmak isterim. Yani söylediğim şeylerin onaylanmasını isterim.